Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda çok değerli bir arkadaşım Ergin var. Onunla buradaki Litvanya'daki eğitim ve iş hayatını konuşacağız. Nasıl buraya geldi, nasıl e, burada okudu ve işe başladı, bu süreci anlatacak bize. Merhaba Ergin.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldin. Ee, şöyle başlayayım o zaman. Neden yurt dışında lisans okumak istedin? Sebep?
Yurt dışında lisans.
Yani en geçerli sebep ve kaç yılıydı buraya geldiğinde?
Yani iki bin on dört yılıydı sanırım ben buraya geldiğim zaman.
Hı hı.
Şimdi bayağı da yıl geçti üstünden, çok net hatırlamıyorum ama işte Türkiye'deki üniversite sınavı e, biliyorsun
Ya sınava girdin, tamam mı? O süreç hani e, Türkiye'de bir sınava girdin.
girdim. Ya şimdi ben İstanbulluyum, doğma büyüme.
Hı hı. Tamam.
E, İstanbul dışına da çıkmak istemiyordum e, üniversite için ve aklımda da tek bölüm vardı, bilgisayar mühendisliği. E, İstanbul'da bir devlet üniversitesini kazanamayınca dedim madem başka bir şehre taşınıp sıfırdan bir hayat kuracağım, tutacağım vesaire.
Hı hı.
Yani şöyle iyi kötü bir hesabı yaptım. Baktım Avrupa'daki birçok ülke aynı maliyet, hatta daha ucuz e, duruma denk geliyor.
Aynen öyle.
E, yabancı dilde okumuş oluyorsun. Yani yabancı dilin bir yerden sonra ana dilin seviyesine ge- gelmiş oluyor.
Yaban. Hı hı.
E, Avrupa'da olmanın verdiği bir sürü hani e, profesyonel hayatta getirdiği fırsatlar var.
Aynen öyle.
E, bir yandan da tabii aileden uzak e, ayrı bir tecrübe yani, yanında kimse olmadan e, kendi başına yaşamayı öğrenmek, bir dayanağın olmadan bu ayrı bir tecrübe yani. Düşün, başına bir şey gelse, hasta oldun, hastaneye düştün.
Her şeyle kendin
Ailenin, annenin babanın buraya gelmesi, gidecekler, vize alacaklar, uçağa binecekler, gelecekler bir hafta. Başına bir şey gelse ailen gelene kadar sen ölürsün.
Kendin kendin başına çaresine bakman lazım.
Başının çaresine bakman lazım kısacası, evet.
Kanka şeyi merak ediyorum mesela e, sınava girdin, sınav geçti, Türk İstanbul'da olmayacak hani. Sonra peki Litvanya karar verme süreci nasıl oldu? Yani nasıl buna e, dedin ki ben Litvanya'da Kaunas'ta bir üniversite var ve ben bildiğim kadarıyla Kaunas Teknoloji Üniversitesi güzel bir üniversite. Yani senin alı- okuduğun alanda mühendislik kısmında da bayağı yani burası için ve Avrupa için bayağı başarılı bir okul diyebilirim yani. Diğer bölümlerini bilmiyorum. Senden bildiğim için soruyorum. Yani nasıl oldu da Kaunas'a karar verdin? Kaunas Teknoloji Üniversitesi'ne.
Yani şöyle oldu. Ben ilk başta Almanya olarak düşünmüştüm.
Hı hı.
Açıkçası e, kuzenim aslında o benden daha küçük.
E, birkaç sene sonrası için Almanya planları yapıyordu. E, benim de tam üniversiteye başlayacağım zamana denk gelmişti. Ben de bir göz atayım dedim.
Hı hı.
Açıkçası hoşuma gitti. Almanya'da üniversiteler ücretsiz. Bir tek çok cüzi bir kayıt ücreti hani
Evet.
ödüyorsun.
Hı hı.
E, onun dışında üniversiteye bir ücret ödemiyorsun. E, Almanya'da yaşam masrafları var. Tabii biraz yüksek. O zamanlar ama benim geldiğim zaman Euro da bu kadar bugünkü gibi değil yani.
Pahalı hayat. Ka- kaçtı hatırlıyor musun ilk geldiğin?
iki nokta yedi civarı yani bir, bir euro iki nokta yedi lira civarıydı.
Kanka iki bin on dörtte mi buraya gelmeye karar verdik?
iki bin on dört iki bin on dört evet.
De buradaydın, geldin. Aynen. Tamam. Ee, ya vizesi şeyi okula karar verdikten sonra geri kalan işlemler direkt buraya okula mı başvurdun?
Ya şu şekilde oldu. Ben ilk başta Almanya için işte hazırlığımı yaptım.
Hı hı.
Almanya'da şöyle bir şey var. Devlet üniversitelerinde lisans okumak istiyorsan e, Almanca tek seçenek. Yani yabancı dilde eğitim yok lisansta devlet üniversitesinde Almanya'da.
Hı, anladım.
Almanca e, hazırlığı yapmaya başladım. E, onun planlarını yapmaya başladım. Daha sonra e, şeyi fark ettim. Almanya'daki bir üniversiteye girebilmen için yabancı öğrenci olarak kendi ülkende benzer bir bölüme e, Almanya'da bir üniversiteye e, kabul olabilmek için yabancı öğrenci olarak kendi ülkende benzer bir bölüme kabul edilmiş olman gerekiyor.
Photoshop'un Photoshop derken efekt yani.
Kazanmış olman gerekiyor resmi olarak.
Anladım.
Yani atıyorum Almanya'da bilgisayar mühendisliği okumak istiyorsun. Türkiye'de işte elektrik, elektronik olur, bilgisayar mühendisliği olur, matematik mühendisliği olur.
Böyle bir bölümü kazanmış olman.
Yakın bir bölümü kazanmış, belgen olmuş olması gerekiyor.
Kazan.
Ondan sonra e, işlemleri başlatabiliyorsun Almanya için. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Almanya'daki üniversitelerin e, e, deadline'ı yani son başvuru tarihi geldiği zaman daha Türkiye'deki yerleştirme sonuçları açıklanmamış oluyor.
Aynen öyle.
E, yani duyduğum kadarıyla Türk öğrencilerin böyle bir sıkıntısı olduğu bilindiği için e, başvuru sürecini uzatmak gibi şeyler yapabiliyorlarmış.
Hı hı.
Çok detayını bilmiyorum ama hani bir yıl bekleyenler de olmuş araştırdığım kadarıyla. Hani ben yaptım o zaman.
Sen buraya gelmeden önce çok fazla araştırma yapmışsındır zaten yani başka ülkelerde olsun.
Bir yıl daha fazla da beklemek istemedim.
Hı hı.
İşte Polonya'ya baktım. E, Litvan arkadaşlarım vardı daha önceden. Hani Litvanya bildiğim bir ülke, tanıdığım bir ülkeydi o sebepten ötürü.
Hı hı.
Araştırdım dediğim gibi e, benim bölümüm için e, başarı şeylerine, imkanlarına baktım.
Hangi okul daha güzel?
E, buraya karar verdim. Başvurumu yaptım. E, kabulümü alınca da başka ülkeleri çok denemedim. Hani maddi olarak da bir hesabını kitabını yaptım.
İlk sen buraya ilk geldiğin zaman Litvanya Euro kullanmıyordu ve e, bizim ülkemize göre uygundu yani okumak için değil.
Baktım kurtarıyor. Euro kullanmıyordu o zaman. Litas vardı. Uygun da evet. Yani Litas o zaman Türk lirasından daha değerliydi. Aşağı yukarı e, oranlamak gerekirse işte dokuz Türk lirası on bir litas falan yapıyordu.
İyi
Ki burada fiyatlar da daha uygundu yani. Atıyorum dışarıda bir bira içmek istediğin zaman iki liraya üç, iki litasa üç litasa bir bira içebiliyorsun bir barda.
Anladım. Ee, kanka şey e, başvuru sürecinde online olarak buradaki okulun sitesinden okula başvuru.
Kendim hiçbir aracı kurum olmadan.
Kendin o şekilde geldin.
Ama şimdi şöyle bir şey, benim İngilizcem vardı. Ben İngilizceyi bu hazırlıkta okumadım ben buraya geldiğim zaman.
Hı hı.
Ee, benim bir İngilizce altyapım ya ben İstanbul'da normal ortalama bir Anadolu Lisesi'nden mezun oldum.
Türkiye'de nasıl bir liseden mezun oldun? Hat Anadolu Lisesi. İngilizce eğitimi orada.
İngilizce İngilizceyi orada öğrenmedim ben. Ortalama ya ben İngilizceyi e, lisede de öğrenmedim açıkçası. Anadolu Lisesi'nde İngilizce eğitimimiz vardı. Aslında İngilizce öğrenmek isteyen için gerçekten iyi bir eğitimimiz vardı. Anadolu Lisesi'nin İngilizce eğitimi.
Hı hı.
Şu an gerçi bütün liseler Anadolu Lisesi oldu.
O, okuduğun, okuduğun lisenin adını söyler misin?
Nakipoğlu e, Cumhuriyet Anadolu Lisesi.
Tamam.
Esenyurt'ta öyle çok bir şey, bir şey bir lise değil yani.
Çok İstanbul'a hakim değilim ama. Kanka tamam. Oradan başvurunu kendin yaptın. Hiç kimse yani kendi başına sitesine girdin, mail attın.
Hiç kimseye kendim mail attım.
Yani çünkü ben bu bu videoyu çekme sebebi birazcık da hani Türkiye'den yurt dışında okumak isteyenler için hani okuduğun bölüm bence güzel bir bölüm ve zaten hani uluslararası geçerli olan bir üniversitedesin.
Mail attım, bilgi aldım. Daha sonra kendi sistemlerinden
Geliyorsun burada bir eğitim alıyorsun ve iyi bir eğitim aldığını düşünüyorum ki şu anda iş, işin de var. Onu da konuşacağız. Ee, peki bu süreçleri atlattın, kabul edildin.
kabul edildim.
Hızlandırayım şeyi hani daha, daha çok şey var konuşacağımız. Kabul edildin. Ee, vize kısmını yine kendin hallettin.
Hallettim kendim.
Peki orada konsolosluğun falan, Litvan konsolosluğun herhangi bir zor yani bir önüne engel çıkarma durumu falan oldu mu?
Yani benim için olmadı ya. Şu şekilde e, birkaç zorluk oldu. Tabii vizeyi alacağınız zaman bir yıllık vize verecekler size. İlk başta buraya vizeyle geliyorsunuz.
Hı hı.
Ondan sonra burada oturma izni almanız gerekiyor. E, vize almak için tabii bir yıllık belli bir miktar para göstermenizi istiyorlar ya da bir sponsor göstermenizi istiyorlar.
Hesapla.
Şöyle bir sıkıntı yaşadım ben. E, ailemin e, ben işte banka hesaplarını, banka dökümlerini aldım.
Hı hı.
Şirket dökümlerini aldım. E, işte tapu vesaire ne varsa topladım, götürdüm.
Hı hı.
E, Eskiden benim daha önceki tecrübelerimden e, çoğu Avrupa ülkesi tapuyu falan kabul ediyordu.
Evet.
E, çok böyle ufak bir miktar fark kaldı. Atıyorum işte ne diyeyim üç bin euro görmek istiyorlar hesapta o yıl diyelim.
Hı hı.
Hani iki bin dokuz yüz civarı bir şey vardı hesapta ama yanında bir sürü şirket hesapları işte tapu vesaire bir şey var.
Yani çok fazla şey vardı gösteren.
Adam dedi ki burada yüz euro eksik var dedi. Ya dedim abi bir sürü mal var. <laughs> Yani
Bir sürü mal varlığımız var.
ya bir sürü şey tapu mapu var dedim. Yok işte kabul etmiyoruz dedi. Ben bu başvuruyu gönderirim dedi. Benim için sıkıntı değil dedi. Hani kabul ederim başvurunu ama reddedilir dedi şeyden kurul şeyden işte karar veren merci bunu gördüğü zaman reddeder dedi.
Hı hı.
yüz euro için şey olursun dedi. Git bir tane daha belge al dedi.
Kanka o zamanın parasıyla hatırlıyor musun? Ne kadardı e, rakam, ne kadar olması gerekiyordu?
Hiç fikrim yok. Hiç hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum yani.
Tamam bu, bunu başka yani çok fazla burada Ee, okuyan Türk arkadaşlar da var. Onlarla da konuşuruz. O zaman da sorarım onlara. Yani zaten zaman geçti üzerinden rakamlar her şey değişmiş olabilir yani.
Ama şu anda eğer hala...
Okay.
Aa, okey.
Ee, kanka buraya geldim. Çok çok fazla çok fazla şey var.
Hı hı.
Ee, yurtlu vesaire konuşacak çok şey var ama şu an bir işte çalışıyorsun. Okul bitti. Ee, ne kadar burada bilgisayar mühendisliğinin okuma yılı ne kadar bitiyor lisans?
Ya burada normal e, lisans eğitimi dört yıl.
Hı hı.
E, kısaltma planları ve çalışmaları var şu anda. Çünkü birçok Avrupa ülkesi mühendislik eğitimini üç üç buçuk yıla indirdi.
Evet,
Almanya üç, bazı ülkeler üç buçuk yıl. E, Litvanya'da bu konuda çalışıyor. Yani e, Integrated Studies diye e, bazı programlar çıkarttılar. Mesela beş yıl okuyorsunuz toplamda ama master diplomasıyla mezun oluyorsunuz.
anladım.
E, böyle yeni şeyler çıktı.
Senin okul ne kadar yılda bitti?
Ben beş yılda bitirdim.
Dört.
Bir yıl ara verdim.
Tamam.
E,
Ee, sözünü unutma. Bir ara hem okuyup hem çalıştığım bir süreç var.
bir, bir yıl
Ee, bir e, çok
üçüncü, iki, ikinci sınıfın ikinci yarısıyla üçüncü sınıfın ilk yarısı bir yıl hem çalıştım hem e, okudum.